Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tatlı günü. Sütlü tatlılar denildiğinde ilk akla gelen tabii ki sütlaç. Hafifliği ve lezzetiyle bir o kadar da doyurucu bir tatlı. Lafı fazla uzatmadan hemen tatlımızın yapımına geçelim. Pirincimizi temiz su çıkana kadar yıkıyoruz. Ve sonrasında büyük derin bir tencereye koyuyoruz. Pirincin üzerine suyunu ekleyip orta ateşte kaynamaya bırakın. Kaynadıktan sonra altını kısın ve pirinçler tamamen pişene kadar kaynatın. Pirinçler pişerken nişastalı karışımı hazırlayalım. Bunun için bir kaba nişasta koyalım. Üzerine sütünü ilave edelim. Ve ikisini nişasta tamamen çözülünceye kadar karıştıralım. Daha sonra kullanmak üzere bir kenarda bekletelim. Pirinçler piştikten sonra sütünü dökün ve karıştırın. Her malzeme ekledikten sonra tatlınızı mutlaka karıştırın ki dibini tutmasın. Şekerini de ekleyin ve şeker eriyene kadar karıştırmaya devam edin. Sütlacınıza bu aşamada damla sakızı eklemenizi tavsiye ederim. Denemediyseniz mutlaka bir defa da olsa deneyin. Bir fiske tuz ekleyin ve sütlacınızı kaynayana kadar karıştırın. Karıştırmayı bırakırsanız sütlacınız dibini tutar ve yanar. Sonunda fırında üstü yanacak ama ikisi aynı yanık değil. Sütünüz kaynadıktan sonra daha önce karıştırdığınız nişastayı alın. Sıcak sütten iki üç kaşık koyup karıştırın. Eğer direkt sütün içine dökerseniz nişastalar top olur. Tabii ki böyle bir görüntü istemeyiz. Nişastayı yavaşça tatlınıza dökerken bir taraftan da karıştırın. bir iki dakika daha kaynatıp altını kapatın. Eğer tatlınız çok koyu olduysa biraz daha süt ekleyin ve kaynatın altını kapamadan önce. Aslında sütlacın kıvamı pirincinizin cinsine bağlı. Ama benim ölçülerimle tatlınız tam kıvamında. Altını kapattıktan sonra vanilyayı ekleyin ve iyice karıştırın. Daha sonra ocağın üzerinden alıp biraz soğumasını bekleyin.
Sütlacınızı iki farklı şekilde yapıp yiyebilirsiniz. Ben size ikisini de gösteriyorum. Yarısının üzerleri fırında kızaracak. Diğer yarısını da isterseniz hemen yiyebilirsiniz. Sütlacınızı fırına dayanıklı kaplara eşit şekilde bölüştürün. Ama ağızlarına kadar doldurmayın. Bir santim kadar boşluk kalsın. Sütlaçlarınızı derin bir fırın tepsisine yerleştirin. Tepsinin içine su koyun ama koyduğunuz su kapların boyunun yarısını kesinlikle geçmesin. Tenceredeki sütlacınız bitene kadar kaplarınıza doldurun. Fırınınızı iki yüz derece önceden ısıtın ve sütlaçları fırına koyup üzerleri kızarana kadar fırınlayın. Başından kesinlikle ayrılmayın. Çok çabuk kızarıyorlar, daha önceden pişmiş oldukları için. Benim fırınım eşit şekilde kızartmadığından iki üç defa çevirdim. Benim sütlaçlarım on dakikada kızardılar. Fırından çıkardıktan sonra soğumalarını bekleyin. Soğuduktan sonra üzerlerini fındık, antep fıstığı ya da evinizde ne varsa onlarla süsleyin. Bu da sütlacın herkesin sevdiği klasik hali. Üzerlerine istediğiniz kadar tarçın serpin. Tamamen soğuduktan sonra sütlaçlarınızı buzdolabına koyun ve en az üç dört saat soğutun. Ertesi güne çok daha lezzetli oluyorlar benden söylemesi. Ama beklemesi çok zor. Hepinize afiyet olsun.